Yanmadı. Badou Ndiaye nefis sarılıyor. Ndiaye gidiyor, ceza sahasına girdi. Pasını verdi. Deler içeri çevirdi. Ters bir vuruş ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Osmanlıspor golü buldu. yirminci dakika ters bir vuruş ve Osmanlıspor öne geçiyor. Çok büyük avantaj. Hayallerin gerçekleşmesine bir adım kaldı demiştik. Öyle olacak. İnanıyoruz. Yolun açık olsun Osmanlıspor demiştik. Öyle olacak. İşte pas. Ters bir vuruş. Topu kendi kalesine gönderen Patrick Bangard. yirminci dakika Osmanlıspor bir sıfır önde.
Osmanlıspor nul et, to et, Seko.
Bangard'ın kendi kalesine attığı gol. Herning Arena'da Danimarkalı taraftarlar şokta. Türk bayrağı açıldı.